Ekonomiyi yönetecek liyakatlı insanlar yok.
Üretken bir ülke olmadığımız için. Gençliğimiz bitiyor.
Türkiye'nin parası ölü.
Ekonomimiz bozuk.
Zenginlere zor. Biz doları görmedik ki.
Türkiye istemeyen Yahudilerin işi.
Yanlış yönetim.
Dış güçlerin oyunu efendim.
Hiç etkilemiyor.
Kur hareketleri baş döndürüyor. Özellikle dolar rekor üstüne rekor kırıyor. Peki bu artışlar vatandaşlara ne şekilde yansıyor? Bizler de Leblebi TV ekibi olarak döviz kurundaki artışlardan vatandaşların etkilenip etkilenmediğini sorduk.
Ekonominin kötü yönetilmesi, ekonominin ehil ellerden olmaması, kamunun fazla israfı, savruk harcanması. Mesela biri bir yerde bir emekli maaşı alırken diğer tarafta adam huzur hakkı 5 maaş alıyor, 6 maaş alıyor. Türkiye'nin ekonomisi yok. Yani ekonomisi yok derken ekonomiyi yönetecek liyakatlı insanlar yok. Ben şimdi yanlış anlamayın. Şahap Kavcıoğlu'na bırakın ben Merkez Bankası Başkanlığı'nı, bir normal bir bankanın genel müdürlüğünü vermem. Veremem yani. Emanet edemem. Sıradaki bir vatandaş hiç olmazsa onlardan daha iyi yönetir. Buna çok eminim yani. Efendim bu ay olmadı, gelecek ay, gelecek ay olmadı, öteki ay, öteki vatandaşı uyutup gidiyorlar. Sonra bu dolar satmayla bak 128 milyar dolar satıldı gitti. Dolar satman ya dolar baskılanmaz. İhracat yapacaksın, üretim yapacaksın. Kasayı dolduracaksın. Dünyada şu anda dolar değer kaybediyor. Ama bizde görüyorsun yükseliyor ha şimdi. Baktım yükselmiş.
Peki bu doların artışı, dövizin artışı vatandaşları nasıl etkiliyor? Etkiliyorsa ne yönde etkiliyor?
A'dan Z'ye kadar şimdi biz her şeyimizi dışarıdan ithal ediyoruz. Bunu da dolarla üretimi öldürdük. Üretim yok. Üretim ölünce her şeyi dışarıdan dolarla alıyoruz da buna bile şuna bile işte her şeye zam. Ne oldu? Dolara zam geldi.
Çünkü dün 1 liraya aldığımız şey bugün 3 lira oluyor. 5 lira oluyor. Özellikle öğrenci kesim için söyleyeceğim ben bunu. Yani doğalgaz artışı aynı şekilde. Kış daha yeni bitti biliyorsunuz Çorum'da. Çorum soğuk bir şehir. Yani öğrencinin belini büktü diyebilirim. Bu doğalgaza yansıyor, elektriğe yansıyor, suya yansıyor, giderlerine yansıyor. İyi etkilemiyor.
Rusya'nın şeyinden, savaşından başka ne olacak ki? Rusya savaşa girince öyle oldu. Niye şimdiye kadar olmuyordu eskiden?
Başka ne diyeyim ki?
Peki bu artışlardan vatandaşlar etkileniyor mu?
Tabii canım, herkes etkileniyor. Pazara gittiğin zamanı 300 liralık normal bir kişi 150 lira harcıyor. Ben şimdi tek yaşadığım haldeyken 150 lira para harcıyorum. Tek yaşadığım haldeyken. Normal 4 aile 5 aileyi hesapla. Yapacak bir şey yok ki. Ne yapalım?
Ülkemizde hani bir şeyler yapılmıyor ticaretten ötürü. Hani dış ülkeler mesela sürekli üretiyor. Üretken bir ülke olmadığımız için. Hani biz de üretsek, biz de dış ülkelere hani bir şeyler alıp satsak. Hani dolar bu kadar yükselmez yani. 16,5 lira olmuş, çok kötü bir durum. Ekonomi her şeyi çok sarsıyor yani. Bugün mesela 20 yaşına gelen bir genç araba alayım diyor yani araba heves oluyor. Alamıyor. Hani arabayı, evi, her şeyi etkiliyor yani dolar. Bu şekilde. Ekonomi sıkıntı yani, kötü.
Sizi en çok ne yönden etkiledi bu doların artışı?
Her yönden etkiledi. Hani mesela evlenilecek bir yaşa gelen insanlar olsun. Hani bir düğün yapayım diyor. Yapamıyor yani şu an. Evlilikten korkuyor. O derece diyeyim yani.
Ortalığın öyle her şeyin yüksek olmasından. Mazot yüksek, benzin yüksek, her şey yüksek, o da yükseliyor.
Peki bu dolar ve euronun artışı vatandaşları etkiliyor mu? Etkiliyorsa ne yönde etkiliyor?
Etkiliyor, ne yapsınlar? Hepimiz etkiliyor.
Ne yönden?
Her yönden. Bir şey alacağımız zaman ondan da etkiliyor. Ne alsak etkiliyor.
Ya doların, euronun neden arttığını bilmiyorum da o bizim hayatımızı çok kötü etkiledi yani. Mazot artışı, benzin artışı. Yani herkes her açısından meyve sebzeye de dolar artışından dolayı oluyor. Yani artık yaşanılacak bir hali geçti ülkede. Herkes isyanda. Asgari ücretle geçinen insan geçinemiyor artık. Ev kirasını, doğalgazını, hiçbir şeyini ödeyemiyorlar. Her şey gitgide artıyor yani. Gençliğimiz bitiyor. İleride hayalimiz kalmadı. Hedefimiz yok şu anda bizim hiçbir türlü.
Yani kur korumalı mevduat hesabı yapıldı. Yani ona nazaran yine de yani dolarda bir artış var. Malum yani Türkiye'nin durumu değil yani dünyanın bir kritik durumda dünya. Yani şimdi işte bir taraftan Rusya, Ukrayna, bir taraftan Avrupa Birliği, bir taraftan Amerika. İşte bu şu anda yani bence doların artmasının sebeplerinden birisi de Avrupa'nın da ekonomik durumu bozuldu şimdi şu an pandemiden dolayı falan. İşte Avrupa Birliği dolara şeye karşı, Euro'ya karşı da dolar arttığından dolayı bizim ülkemizde de dolar hala artmış oluyor.
Peki bu artışlar vatandaşları etkiliyor mu? Etkiliyorsa ne yönden etkiliyor?
Ya şimdi vatandaşı tabii ki etkiliyor yani. Şimdi 2001'in Ekim ayından öncesine bakacak olursak veya Kasım ayından öncesine bakacak olursak, Kasım ayından önce mal alan kazandı, satan kaybetti.
Vallahi sebebi, hiçbir sebebi yok. Bütün dünya öyle. Görüyorsun her taraf ateş altında. Hiçbir şey, yani yükselecek haliyle tabii. Şu anda ülkemiz çok güzel, çok iyi.
Peki bu dolar ve euronun artışları vatandaşları nasıl etkiliyor?
Hiç etkilemiyor. Her kişi yine aynı bildiği gibi devam ediyor. Çok güzel gidiyor, çok. Yani ülkemiz cennet.
Ya Türkiye'de Türkiye'nin parası ölü. İş yok, işsizlik. Her şey üretim yok. Üretim olmayınca ne olacak? Ben mesela 2,5-3 milyar maaş alıyorum, emekliyim. Ben 5 milyar alsam çalışmam. O zaman ne olur? 18-20 yaşında adamlar çalışır, benim işimi alır. Doğru değil mi? Ötekinin işini alır. Herkes öyle. Yetiremez, 2,5 milyar yeter mi sence? Bir aileye yetmez. Yetmeyecek, mecbur çalışacağım. Herkes öyle. Benim gibi sadece ben kendimi düşünmüyorum. Mesela Çorum şeker babasını sattılar. Ondan sonra çimento kapandı. 3 tane kireç fabrikası vardı, kapandı. Şimdi Ankara'dan, Samsun'dan, Yozgat'tan geliyor kireçler. Ne oluyor? 15 lira kireç 30 lira oluyor. 30 lira kireç 50 lira oluyor. Doğru değil mi? Bu sefer ne oluyor? Dolar da çıkıyor. Dolar endeksledi. Dolar 15 idi. Aha çıkmış 16,5'a. Euro çıkmış 17,5'a. Doğru değil mi? Altın çıkmış 1 milyon bilmem ne 970 lira gramı.
Peki vatandaşlar bu artışlardan etkileniyor mu?
Etkilenmez mi ya? Çoğunun mesela öyle diyeyim ki işsiz adam bir aile köyden gelmiş. İki çocuğu var. 2 milyar yer. Bir asgari ücrete bir kişi çalışsa bir evde karnı doyar mı sence? 2 milyar zaten iki çocuk yer. Ha, şunlar birer milyar yer şu çocuklar. Öyle değil mi? 1 milyar yer. 1 milyar bir, 1 milyar bir yer. 2 milyar ne kaldı? 2 milyar kaldı. Mutfak mı açacak, pantolon mu alacak, elbise mi alacak, ne alacak? Doğru değil mi?
Ekonomimiz bozuk. Üretim yok. Her şey dışarıdan geliyor. Otomatikman üretimin olmadığı yerde bu da olur. Doğru düzgün bir ekonomi yok, daha doğrusu yönetimi yok.
Peki bu kur artışları dolar olsun, euro olsun vatandaşları etkiliyor mu? Etkiliyorsa ne yönde etkiliyor en çok?
Etkilemez mi? Ekonomi olur. Her şey dolarla. Şimdi bütün malzemeler dışarıdan geliyor. Zaten bu şey yaptığım neydi? Petrolü, doğalgazı biz nereden alıyoruz? Dışarıdan alıyoruz. Bunları dolarla ödüyoruz. <laughs> O zaman ne oluyor? Kur çıktığı zaman bizim şey aşağı düşüyor, gelir. Bu da tabii ki ekonomiyi etkiliyor otomatikman. Her şey ona bağlı. Bütün maddeler. Benzine geldiği zaman bütün gıda maddelerine geliyor. Çünkü sevkiyat fiyatı artıyor. Değil mi? Yani tamamı ona bağlı.
Biz anlamadık.
O zenginlere zor. Biz doları görmedik ki ömrümüzde.
Dönemlerde neden bu kadar artış gösteriyor?
Çünkü biz kendimiz yani üretmediğimiz için, dışarıya bağımlı yaşadığımız için ondan oluyor. Kısa ve öz.
Peki bu dolar ve euronun artışı vatandaşları etkiliyor mu? Nasıl etkiliyor?
Tabii ki etkileyecek yani. Aldığın her ürün bugün oraya bağlı yani. Dışarıya bağlı. Çünkü kendini üretemiyorsun dışarıdan aldığın için. Dolar ve euro bazında alıyorsun.
Vallahi ben o konuda hiçbir şey diyemem. Ne diyeyim? Yani her şeyi Avrupalılar ne isterse Amerika o oluyor. Dövizi yukarı çıkar diyor, indiriyor. İstediği gibi oyna diyorlar.
Peki bu vatandaşları etkiliyor mu? Etkiliyorsa ne yönde?
Etkilemez olur mu? Her yönden etkiliyor. Maddi, manevi yönden her taraftan etkiliyor. Adam ne alırsa dolar üzerinden hesap ediyor, her şeye zam geliyor. Bizim Türkiye'mizde Türk liramız geçmesi lazım. Bize ama simitçi bile dolar üzerinden şey yapıyor. Dolar yükseldi, euro yükseldi. Ben de simide zam getirdim, çaya zam getirdim. Yani bu nereye gidecek böyle ben anlamıyorum. Her şey kur üzerinden hesap ediyorlar.
Sebebi Türkiye istemeyen Yahudilerin işi. Türkiye'ye gitmesin de Yahudiler sadece kendilerini düşünen kişilerdir. Müslümanlara düşman olarak kur yükselmesi bundan.
Peki bu kur yükselmeleri vatandaşları etkiliyor mu? Etkiliyorsa ne yönde etkiliyor önce?
Vatandaşları etkilemesinde araba yakıtında falan etkileyebilir. Yeme içmede ben çok görmüyorum. Niye biliyor musun? Bir alaç daha yarım alıp idare edeceksin. Önemli olan ayakta durmak. Türkiye'nin ilerisini gitmeye istemeyen Yahudilerin bir oyunudur bu.
Vallahi herhalde yanlış yönetim. Tayyip'in bilemiyorum artık.
Peki bu artışlar vatandaşları etkiliyor mu?
Tabii ki canım, vatandaşları etkilemez mi? Şu anda herkes daha zor geçiniyor yani. Ne yapacağını bilmiyor.
Ne yönden etkileniyorlar en çok?
Yani çok maddi, geçim sıkıntısı. Geçim sıkıntısı olunca da vallahi nasıl olacak böyle bilmiyor. İş yok, güç yok. Çalışma imkanı yok. Mark dolar çıkınca millet de işveren de sıkıştırıyor, şey de sıkıştırıyor. Para alamıyor. Ne yapacak bilmiyor.
Ortalıkta para yok ondan. Çok da para yok. <laughs> Başka ne değil.
Denetimsizlik diyelim artı bunlar dış güçlerin oyunu efendim. Ben öyle düşünüyorum kendi adıma. Dış, yo çok alakası var. Dış güçlerin oyunu bu. Emperyalistlerin oyunu. Evet, euro onlar artırıyor, dolar onlar artırıyor. Türkiye'de durmadan kendini toparlamaya çalışıyor. Bu 18-20 senedir böyle ama bazı sıkıntılar var. Her zaman olduğu gibi. Şöyle diyor ki mesela Fazla derine dalmayalım. Çok affedersin. Euro, dolar İstanbul'daki çok affedersin. 4 tane Yahudinin elinde tahta kalem diyelim. Borsayı onlar etkiliyor. Ben öyle düşünüyorum. O da bütün Türkiye geneline yansıyor. Ben kendi adıma böyle düşünüyorum. Ha vatandaşı nasıl etkiledi? Ben emekliyim, 2,5 milyar alıyorum. Öbür vatandaş 7 milyar alıyor. Burada da bir adaletsizlik var. Bunun dengelenmesi lazım.